Antalya Ticaret ve Sanayi Odamızın çok değerli üyeleri, Antalya'mızda birlikte yaşam sürdüğümüz çok değerli hemşerilerimiz, dün Antalya Ticaret ve Sanayi Odamızın seçimlerini layıkıyla tamamladık. Sonuçlara herkesin çok merak ettiğini biliyoruz. Biz de en doğru bilgiyi sizle paylaşma mecburiyetimizin doğduğunu buradan ifade etmek istiyoruz. Antalya Ticaret Sanayi Odamızdaki 49 grubumuzda 117 meclis üyemizin dağılımı şu şekilde gerçekleşmiştir. 22 grupta maviler 52 adet meclis üyesi almışlardır. 21 grupta da kırmızılar 51 adet meclis üyesi almışlardır. Bunun dışındaki 6 meslek grubumuzdaki 14 meclis üyemiz de farklı renklerde seçimlere girmiş ve kazanmışlardır. Bunlardan 2 tanesi yeşil, bir adedi turuncu, bir adedi fuşya renginde, bir adedi beyaz, diğer bir adedi de kırmızı ve beyaz Antalyaspor'umuzun renklerini kullanmıştır. Bizim kamuoyuna açıkladığımız meclis üyesi sayımızın Cuma günü gerçekleşecek seçimlerden sonra netliği görülecektir. Bunu sizlere buradan müjdeleyebilirim. Birlikte yöneteceğimiz çok güçlü bir Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'yla, çok vizyoner bir Antalya Ticaret Sanayi Odası'yla çok kısa zaman sonra hizmetinizde olacağız. Sevgiler, görüşmek üzere.